Evet, herkese merhabalar. Dünya Kazan Biz Kepçe, Atatürk'ün Avrupa'daki İzleri başlığı altında yeni bir bölüm yayınlıyor. Şu anda geçen hafta birincisini yayınladık. Atatürk'ün babasının Ali Rıza Efendi'nin doğduğu Kocacık Köyü'ne gittik Kuzey Makedonya'da. Bu bölümde ise Atatürk'ün askeri eğitim aldığı Manastır Askeri İdadisi'ne gideceğiz ve orasını gideceğiz. Oradaki okulun bir bölümü, bir sınıfı Atatürk Müzesi haline getirilmiş ve o gidip orasını gezebiliyorsunuz. Hadi hazırsınız, gelin Atatürk'ün Manastır'daki askeri müzesini beraber izleyelim. Evet, Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin yaratıcısı ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk 1899 yılında askeri idadiyi bu kışlada bitirmiştir diyor. O yıllarda burası bir kışlaymış ve Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri eğitimi aldığı lise dengi bir okul. Burası Bitola, yani Manastır, Kuzey Makedonya.
Ve fedakar Türk kadını bu yıl gerilerlerken erkekler ve iş hakkına sahip olacaktır. Bundan böyle Türk kadını dünyayı siyasetinde yarı
Dafin, sen görünmüyorsun, altta kaldın.
Immer dahin.
yerine bilgisi, yeteneği ve başarılarıyla
Biz en çok seni sevdik paşa.
Atatürkçü düşünce sisteminin temeli
Beni komm mal her.
Bu ilke Atatürkçü düşüncenin olmazsa olmaz ön koşuludur. Mustafa Kemal Atatürk'ün toplumsal tarihsel, ulusal analizlerin çıkardığı ulaştığı sentez noktasıdır. Büyük önderin bu emaneti Türk toplumun bilimsel anlayış ve çağdaş yaşayışının teminatı olacaktır. Atatürk, emsalsiz dehasıyla eğitimden siyasete, hukuktan ekonomiye her alanda mucizeler gerçekleştirir. Tüm bu devrimler
Heute ist der 24. Ne?
Ulu Önder sahip olduğu iktidar ve imkanlara rağmen bir diktatör Ödülleri kazanarak okul hayatını Her birimiz sevgiyle yetiştirdiği bu köklerin birer filizi.
So.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün Manastır'da eğitim gördüğü üst kata çıkacağız, gelin. Askeri idadesindeyiz. Dönüşe çıkartırsın, biraz da beklesin. Böyle ikinci kata çıkıyorsunuz.
Ist aber ganz hoch, oder Mama?
Dafin bekle bizi, beraber gidelim, tamam mı?
Papa? Mama, hier ist noch was. Wir haben noch was zu schießen.
Ama leise olman lazım, guck mal.
Mama, wir haben noch was zu schießen.
Ja. Dafin, links. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün ana odasına geldik buraya.
Mama, hier ist noch ein Mensch.
Güzel değil mi ya? Ama hoş bak gerçekten. Güzel bir şey o.
Hadi oraya geçin, Dafin. Geçin oraya.
Çekeyim seni. Gel. Dediğim gibi böyle bir şeylerde gerek olabilir. Benim öyle gerek yok.
Evet, foto çekiyorum sizi.
Ay nasıl ter attım ben. Burası sıcak yani. Akıyor.
Okey.
Mama, ich habe da noch ein Mensch gesehen.
Şimdi sen böyle bak. Evet.
Hadi oraya da bir not yazın Atatürk'e. Ha, oraya da geçin. Geçin oraya, oraya geçin.
Da geh mal hin. Als junger Mann. Guck mal, Baba.
Dafin, Dafin, guck mal, Dafin.
Nein, das hier.
Çekiyorum, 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 çekiyorum.
Yazarken de ben şey çekeyim.
Engel olduk size. <laughs> Evet, Mustafa Kemal Paşa'mız. Geçin oraya, geçin hemen. Sen de geç, sen de geç, sen de geç.
Komm, wir gehen mal dahin zusammen. Komm her.
Dafin. Okey. Evet, burası bir anı evi vaziyetinde. Oraya yazarız. Bir boşalsın orası. Atatürk'ün resmiyle süslenmiş burası.
Akıl ve bilginin dışında düşünür, planlar yapar,
Şurada çok da güzel bir videosu var Atatürk'ün.
Eşsiz kişiliği ve dehasıyla çaresiz, yoksul ve ezik bir halktan yenilmez bir ordu yarattı.
Atatürk'ün kullandığı kıyafetler, eşyalar, ailesinden bazı portreler.
Canını hiçe sayarak öne çıkan, halkına kendisini
Aber die hat ja keinen Kopf.
Ja, das ist deine Opa, ya.
Das ist ja auch Kleidung von ihm.
Ja, von deiner Opa.
Mama, ist das meine Opa?
Ja, das ist sein Opa, sein Kleid.
Bu şekilde özel eşyanın madalyasını koymuşlar.
Ja.
Çok güzel. Güzel fotoğraflar. Yine burada Atatürk'ün kullanmış olduğu bir kıyafet var. Bunlar ne kadar gerçek bilmiyorum ama burada bunlar sergileniyor.
Dein Opa?
Şöyle 3 boyutlu bir resmi var yine Mustafa Kemal Paşa'mızın. Şöyle gözüküyor. Buradan baktığınızda farklı bir alan. Evet, orada Çanakkale Savaşı ile ilgili bir anlatım var. Şurada şey yapalım.
Şimdi Çetin'ciğim.
Ve bu resmi Atatürk'e benzemiyor hiç ama.
Demin bize şeyi nerede çektirdik?
He?
Nerede resim çekeceksin?
He? O şeye yazalım. Ana defterine yazalım. İmza atın siz.
You're a boy.
Yani biz şimdi oraya gideceğiz biliyor musun? Gelibolu. Bizim yolumuzun önü.
Ne?
Çanakkale. Evet, Atatürk'ün eğitim aldığı Manastır İdadisi'ndeyiz. Yine burada 3 boyutlu bir resim var. Böyle geçtiğinizde 3 tane farklı resmi görebiliyorsunuz. Ha, tam bekleyin siz. Şu, aynı orasını oku. Almanca yazıyorsa Çanakkale Savaşı böyle bir yer düşün. Ha, İsmet Paşa ile fotoğrafı Atatürk'ün.
Sen de selamlar, sen de selamlar bence.
Evet, çok özel topraklardayız. Çok özel bir yerdeyiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir dönem gençliğinin geçtiği, eğitim aldığı okuldayız.
Tamam, o zaman atıya bakalım. Tamam. Şöyle yapalım, tamam.
Milletin bağımsızlığına gönül bağlayan Mustafa Kemal'i özveri kabul eder.
Evet, Bitola gezimiz, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim aldığı idade, askeri idade lisesini gezdik, müzesini gezdik. Şimdiki istikamet ise Selanik Atatürk Evi olacak.
Ja.
Bonbon.
Evet, yola çıktık şimdi.
Ach so, ja.
Bitola'dan, yani Manastır'dan Selanik 3 saat gösteriyor. 3 saat sonra orada olacağız.
Hier bin ich, ne?
Evet, videomuzu bu noktaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz size. Videomuz buraya kadardı. Bir üçüncü bölümde Selanik'te olacak. Atatürk'ün doğduğu yeri, evi ziyaret edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup, yorum yazıp, like atarsanız çok seviniriz. Bir başka videoda görüşmek üzere.